Merhaba.
Merhaba. Saçın çok tatlı oldu. Çok tatlı duruyor kamerada.
Teşekkürler. Bugün bu kargoları açacağız.
İnşallah kısa bir video olur.
Bayağıdır bekletiyoruz.
Başlayalım.
Ne olduğunu unuttuk içinde yani neredeyse.
Evet.
Bazılarını biliyoruz da. Başlayalım. <laughs>
Mesela bu. Bunu biliyoruz. Bunu açalım mı?
İlk açalım evet.
Düzelir herhalde.
Düzeliyor düzeliyor, bir şey yok.
Evet, düzeldi bile.
Kovboy şapkası. Sana takalım. Senin de saçında at kuyruğu var ama nerede kullanacağız?
Oldu gibi. Her geldiğinde.
<laughs> Şimdi şu açığı göstereyim.
Evet, onu göster.
Bu videoyu çekmeye karar vermeden önce bunu açmıştık.
Dur bir saniye, şunu çıkarayım, çok sıcak.
O yüzden bu açık. Kaç liraydı ya? Bu çok uygun diye almıştık. 50 lira falandı Trendyol'un.
50-60 öyle bir şeydi.
Böyle bağlamalı bir üst. Böyle bağlayabiliyorsunuz. Çaprazlayıp arkaya götürüp bağlayabiliyorsunuz falan.
Evet, seçeneği var yani.
Güzel bir şey.
Ve fiyatına göre
Evet, gayet iyi. Vanilya yağı almıştık. Çünkü parfümden daha kalıcı olacağını düşünüyorum. Niye bilmiyorum. Yağ diye herhalde.
çok mu ağır?
Bizim vanilya şurubumuz gibi kokuyor.
Evet.
<laughs> Kahvelere katmaya.
Neden acaba?
Yani deneyelim. Ama 8 parça şey almışız Trendyol'dan.
Yay.
Bak bu çok riskli.
Ha bu.
Yorumlarda çok kötü gelen de vardı.
Oo, çok ince.
Çok ince ama bakalım üstü çizik mi? Üstünde çizik mizik yok. Şöyle buradan bağlıyorsun.
Ama şöyle.
Şöyle ama çok ince yani.
Astar mı dikeriz buna? Şey yapar.
Biz bir şekilde hallederiz. Bu da çok uygun diye almıştık yani. Değerlendirilir bence bu.
Bak işte bu da böyle iç gösteren, böyle iç gösteren neden? Yani transparan.
Tül gibi. Heh, evet. Moda okuyoruz, Allah kahretsin.
Ya benim Türkçemin kıtlığından kaynaklı o. Neyse, bu da böyle tatlış bir üst.
Şundan.
Altına beyaz böyle bir şeyle çok tatlı olur gibi geliyor.
Bu akşam <laughs> Serdar Ortaç konserine gidiyoruz bir de.
Serdar Ortaç'tan daha fazla şu an şeye heyecanlıyım bu arada.
Hande Yener'e.
Hande Yener'e.
Evet, Hande Yener de var. Böyle pembe bir eşofman almıştık. Bol, pantolon gibi ama rahat bir şey. Bence güzel durur. Bak püfür püfür böyle.
Pembe bir şeyimiz yoktu. Barbie'ye gitsek giyerdik ama sinemalar olmuş kaç.
Yumuşak. Aa.
Böyle bir crop sütyen, artık ne için kullanmak istiyorsanız ondan aldık.
Bunun bayağı bir rengini aldık.
Yeşilini aldık.
Böyle gül kurusu. Arkası da böyle bu arada.
Bu crop. Ya sade şeyler almaya çalışıyoruz genelde. O yüzden böyle.
Kırmızı rengi çok güzel. Bayağı bir rengini aldık.
Sana kırmızı çok yakışıyor şey için.
Aa, benim makyajım da kırmızı. Acaba onu mu giysem?
Ama o zaman konu gel, kırmızı sarı da tatlı.
Tokam.
Bunu da Kadıköy'den almıştık bunu.
Evet ya, bunlar Trendyol'da 150 lira falan ama Kadıköy'e giderseniz 50 liraya bulabilirsiniz.
50 evde
Bu da böyle yine transparan bir üst.
gözüküyor. Ama tatlış üstler yani.
Bakın böyle böyle. Morunu ben aldım. Hadi bakayım. <laughs> Tamam.
Ya, hayır ya, önemli değil.
Şey yapalım, arkaya koyalım.
Tamam, morunu istedin sen.
Tamam.
Benim için okey.
Parfüm almıştık biz. O yüzden böyle küçük parfüm şişesi aldık.
İyi bir kardeş olmak.
Ama parfümler iptal oldu. Kendi kendine geri gittiler. Bir şeyler oldu bize gelmeden.
Sonra yeniden sipariş ettik ama gelir yakında herhalde yine.
Evet.
Umarım bu sefer gelir.
Bunlar böyle parfüm dolduruyorsun. Çantana atıyorsun. Pıs pıs dışarıda yeniliyorsun.
Çok tatlı. Umarım bozulmazlar.
Mantıklı bir şey. Evet. İnşallah bozulmaz.
Sen rengini seçmemiştin. Rastgele göndermişler değil mi?
Renk seçilmiyor. Sen tam bir diva.
Neyse Allah'tan biri. Bunlar boncuklar galiba.
Bir sürü boncuk aldık.
Evet. Servet yatıyor arkadaşlar. Nereden bileceksiniz bilmiyorsunuz ama bayağı kutu kutu boncuklarımız var. Canımız sıkılıyor. Hediye olarak yapıyoruz.
Hobi.
Aynen. O yüzden.
Bütün arkadaşlarımıza hediye olarak böyle bir şeyler yapmaya bayılıyoruz. Bakın böyle renkli renkli kalpler, böyle yıldızlar, inci gibi.
Bak yıldızların böyle renklisini de almışız.
Bunları çok sevdim. Bunlar böyle bir gereksiz para verdim aslında bunlara ama para verdik.
Aa, bakayım bakayım onlar bu mu?
Ama çok güzel değil mi?
Dümdüz bunu böyle dizip aynı bu şekil böyle dizip takacağız.
Evet. Evet.
Çok tatlılar.
Çok güzel renkleri.
Renkleri çok. Sonra kalpli var böyle. Kalpli kolyelere, inciyle falan bayılıyorum.
Ay.
Sonra bir de kalpli böyle kare almışız.
Küp küp. Çok tatlı.
Bir normal kolye ucu mu?
Uç gibi ama bilekliğe falan da takılabilir.
Evet, iki tane de böyle var.
Ben öyle düşünmüştüm.
Ne yaparız? Küpe, belki kolye yaparız. Bunlar böyle ucuz ucuz olunca şu küçükler.
Evet, çok alasın geliyor. Sonra sepetteki fiyatı görünce
Hepsi birikiyor birikiyor. 400 küsür mü ne verdik herhalde bu boncuklara.
500 de vermiş olabiliriz.
Bir tane daha yine böyle yıldız almışız. <gasps> Ay bak bu çok tatlı, bakın bu çok tatlı kelebek. İki tane. Kaç tane var içinde? 8 tane öyle almışız. Onlar da kalp. Bir kalp üstünden gitmişiz ama kalp severiz. Aa bak bu da kalp. <gasps> Melek şuna bak. Şaka mı? Kesme boncuklar değil mi bunlar? Çok tatlılar. Şunu sen mi aldın?
Bitiyor diye aldım.
Ha. Mantıklı.
Misina. Pastel renkli minik boncuklar.
Yine bu aynen. Kolye yapılır. Her şey yapılır işte. Ne yapılacağını söyleyip dur.
Ben şunu göstereyim.
Ben bunları da aldığımızı unuttum ama bayılıyorum düzenlemeye.
Bu arada boncuklar daha bitmedi. Şurada da var. Bakın böyle kutular aldık. 4 tanesi 90 küsür falana geldi. İndirimde yakaladık.
Link koyar mıyız?
Koyarız bence ister. Belki biri bir şey ister. Gidip bakabilirsiniz.
Aynen.
Böyle 18'li böyle kutular. 4 tane var.
Bunlar şey olarak da iyi. Diğerlerinde şu şeyleri kapatınca kapakla bir oluyor. O yüzden çok karışmıyor. Yine karışıyor biraz da diğerlerine göre daha az karışıyor bu. O yüzden bunu seviyorum.
O da seni seviyor.
Boncuklardan devam. <gasps> İşte bak.
Disko topu geliyor.
Allah'ım en sevdiğim, en sevdiğim.
Disko toplu boncuk bulduk arkadaşlar.
Buna gereksiz bir para verdik bu arada.
Büyüğünü mü alsaymışız? Çok mu küçükmüş ya?
Ama büyü de çok büyük gibiydi.
Neyse büyüğünü de alırız.
Disko topları.
Bunlardan genelde çanta falan yapıyorlar bu arada. Büyüklerinden gerçi yapıyorlar.
Disko toplarına bayılıyorum.
Bu bizim eksiğimiz de mesela. Küpe için hiç şeyimiz yoktu. Onu aldık.
Böyle gülen yüz şeklinde.
Gülen yüz diğerinde de mi vardı?
Hayır, böyle bir şey yoktu.
Bir de böyle karışık inci almış. Bayağı iyiler.
Deniz kabuğu falan var.
Ay evet. Ay yıldız falan da var aralarda.
Evet, bizim yıldızımız var aslında ama olsun.
Ve bayağı şu küçüklerden de var bizde bayağı. Kalp var. Kalpten de almıştık. Neyse tatlı böyle karışık.
Evet.
Bunları düzenlemeyi de çok seviyorum. Bu videoyu koyar mıyız düzenlemeyi? Sona falan belki böyle tırır tırır.
Olabilir. Aa, bir şey daha var.
Bitti mi sandın?
Evet.
Son kutuyu açıyoruz. Çok hızlı oldu. Neyse. Bazen kısa video da gerekir arkadaşlar.
Bu ne? Aa, senin boyaların. Dilek'i çilek kız yapacağız.
Ana!
O yüzden çilek kırmızısı aldık. Instagram'da bir kız gördük. Rabia atmıştı. Saçı çok güzeldi rengi ve bunu kullanıyormuş. Biz de Dilek'e gidip bunu aldık.
Boyasının linkinde bu vardı.
Bak Dilek böyle olacak şimdi.
Büyük ihtimal bu da son kızıla boyayışım olur gibi hissediyorum.
Aa, niye?
Bilmiyorum. Belki ileride sonra yine dönerim ama.
Niye? Şu an kalp kırıklığı yaşadım lan bir anda, bunu söylemen çok üzdü.
Abi bilmiyorum, belki yine boyarım da. Neyse son olacakmış gibi. Bir tık sıktı mı? Yoksa kendime yakıştırmıyor muyum artık?
Ne?
Öyle bir...
Gerçekten mi?
Evet. Umarım sık sık yine video atabiliriz. Aa.
Evet.
Sanki bir şey kaynamış gibi arada ama. Biz o üstün yanında bir şey daha almıştık.
Evet.
O üstte biz bir şey daha almıştık ama unuttuk.
Bir saniye ya. Ha, şort aldık.
Aa evet.
Baskı kesilmiş oğlum şu an.
Babaannem neyle yıkadı bunu?
Bu Dilek giydi de bunu bir kere yıkandı bu. Trendyol'dan böyle bir şort almıştık. Dilek'e çok güzel oldu.
Teşekkür ederim. Yazlık yer şortu yani arkadaşlar.
Evet. Yani şimdi şöyle bir şey var ki arkası yok.
Tık yazlık yer şortu. <laughs> Öyle diyebiliriz.
<laughs> Deneyimledik. Deneyim sabit. Ama güzel bir şort.
Dur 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 bakayım. Sanki bu tarafı daha açık gibi duruyor. Bak bir kamerada.
Normalde öyle değil. Bir tık. Çok belli olmuyor ama kamerada daha çok belli oluyor. Evet.
Evet evet, baksana sanki şuradan itibaren böyle.
Evet, sanki iki renkliymiş gibi. Evet, bunu da koyarız. Bakmak isteyen olursa.
Ay, İstanbul için şort istiyorsanız bu arada.
Aa, bak.
Bunu da göstereyim.
Uzun zamandır böyle bir şey arıyorduk. LC Waikiki'de bulduk. LC Waikiki'ye gidin alın.
Çok güzel. Rengi falan da çok iyi.
200 almıştık bu arada birkaç ay önce. Şimdi kaç olmuştur bilmiyorum.
Biz biraz büyük olsun diye 28 aldık. Melek 26 giyiyor normalde de ben 28 giyiyorum.
Bu da 38 bu arada. O yüzden evet, bunu aynen büyük, bunu bol dursun bir beden büyük alayım falan yaparsanız olmuyor.
Evet. Ama bu büyük ya. Bunun kalıbı büyük.
Ben öyle yapmıştım.
Insta'da postum var zaten. Belki denemezsek onu falan koyarım.
Denemeyiz büyük ihtimalle yani. Hani gidip Dilek Vergi <laughs> Instagram'dan bakabilirsiniz.
Evet, önerilerimizi de yaptığımıza göre çok mühim insanlar olarak
<laughs> Evet, bu videoda böyleydi.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Öptük mucuk mucuk. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Sizi seviyoruz.
<laughs> Yaklaşamıyorum da.
Ups.